Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar ve ne zamandır bildiğiniz gibi bakım molasının bitmesini bekliyoruz. Hala bitmedi. Peki bakım molası neden bitmedi ve ne zaman oyun açılacak? Şimdi bu videoda bu bilgileri bulabileceksiniz. Yeni karakter Charlie'yi de sizlere göstereceğim. Dün bir videosunu çekememiştim. Başka bir videom vardı. Diyeyim ve hemen bu efsane videoyu bir geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna girdiğimizde yaklaşık 4-4,5 saattir, belki daha fazladır oyun bakım molasında ve bu herhalde tarihin en büyük bakım molası olabilir arkadaşlar. Hala beklemedeyiz gördüğünüz üzere. Ancak ve lakin Supercell'in yapmış olduğu bazı açıklamalar var resmi siteleri üzerinden bir sorun var arkadaşlar. İstiyorsanız Twitter'dan Dani'nin de retweet yaptığı bir tweet'e bir beraber bakalım, Brawl Stars resmi kanalının paylaştığı. Evet arkadaşlar, burada Brawl Stars'ın resmi tweet'i var. Dani'nin de retweet ettiği dediğim gibi. Burada diyor ki arkadaşlar, oyunu %100 çökerten bazı sorunlar bulduk diyor. Yani aslında güncelleme ile de pek alakası olmayan bazı sorunlar bulmuşlar. %100 çökerten, yani şu an bu haliyle getirseler muhtemelen oyun açtığımız gibi ara ara maçlarda vesaire çökmeler olacaktı. O yüzden bu sorunu yakalamışlar erkenden. Aslında böyle bekletmesi birazcık da iyi aslında bu duruma bakıldığında. Çünkü sürekli çökmesinden ve sonradan tekrardan bakıma alınmasındansa bu %100 çökerten bu sorunu halledip o şekilde açacaklar muhtemelen. Biz araştırırken ve mümkün olan en kısa sürede düzeltmeye çalışırken orada kalın, bir yere ayrılmayın diyor, sorun için özür dilemiş. Belki de arkadaşlar şöyle de güzel bir haber vereyim sizlere. Supercell daha çok böyle sıkıntı olan şeylerden sonra bazen böyle hediyeler ekstra veriyordu bildiğiniz gibi. Belki de bu şu an bir sıkıntı sonuçta fazlasıyla uzun sürdü. Belki de rekor olacak bu bakım molası. Bu zamana kadarki Brawl Stars bakım molalarının en fazlası olacak. O yüzden bununla alakalı bir özür mahiyetinde belki bize bir Star Drop verebilirler. Zaten arkadaşlar burada altta yazanlar olmuş, bir özür mahiyetinde bir Star Drop falan filan verir misiniz diye, Star hediyesi falan. Belki de böyle bir özür açısından verebilirler. Onlar da aşağı baktım arkadaşlar, hani Dani'nin cevapladığı herhangi bir tweet var mı falan diye ama öyle de bir şey yok. Şu an resmi kanallardan da tek alabildiğimiz bilgi bu arkadaşlar. Biz partnerleri başka bir şekilde de bilgilendirmediler. Tamamen bekliyoruz. Belki de bu videoyu izlediğinizde siz oyuna gelmiş olabilir güncelleme, bilmiyorum ama güncelleme ile beraber geleceklere de ben bir kısa bir bakalım. Güncelleme notlarına girdiğimizde zaten güncelleme ile ilgili oyuna gelecek birçok şey bizlere verilmiş. Burada önemli olan arkadaşlar günlük hediyeler kısmı. Biz günlük hediyeler almaya başlayacağız. Hemen oyuna gelmeyecek arkadaşlar. Mega Kumbara etkinliği. Bu aylık etkinlikte kulüp liginin yerini alıyor. Etkinlik sonunda Mega Kumbara'yı parçalayıp bir sürü ödül kazanacağız. Her aylık etkinliğin başlangıcında tüm kulüp üyelerine 18 bilet veriliyor. Ve ödüllerinde star hediyeleri, mücevherler, güç puanları vesaire dağıtılacak. Mega Kumbara'yı ne kadar çok doldurursak o kadar şansımız büyük ölçüde alacağımız ödüller artıyor diyor. Mega Kumbara oyunlarından vesaire bahsediyor arkadaşlar. Onun haricinde kulüp ligine güle güle takvimi güncelleme yayınlandıktan sonra bakın Mega Kumbara'nın oyuna gelişini kutlamak ve azalan toplam ödülleri bir nebze de olsa telafi etmek için 25 günlük bir oyuna giriş takvimimiz olacak. Bu takvim ilk Mega Kumbara etkinliği başlayana kadar devam edecek. Yani ilk Mega Kumbara etkinliği 25 gün sonra başlayacak demek ki. Çünkü bu takvim ilk Mega Kumbara etkinliği başlayana kadar devam edecek diyor. Bu da demek oluyor ki 25 gün sonra ilk Mega Kumbara etkinliği oyuna gelecek ve 25 günlük biz her oyuna girdiğimizde ücretsiz hediye alabileceğimiz gibi bir giriş takvimimiz olacak diyor arkadaşlar. Takvimde ulaştığınız en yüksek kulüp ligi seviyesine göre de değişen star hediyeleri ve rozetler verilecekmiş arkadaşlar diyelim. Güncellemedeki en önemli olaylardan biri günlük hediyeler dediğim gibi ve güncellemeyle beraber oyuna gelecek. Şimdi bu oyun açıldığında hiper şarjlar vesaire olacak arkadaşlar. Ve pazartesi ya da salı günü de sanırım Cadılar Bayramı'nın özel bu Leon, Shelly ve Fang kostümleri oyuna eklenecek arkadaşlar. En büyük gelişmeler bu şekilde arkadaşlar. Ben dün bildiğiniz gibi videonun başına da söyledim. Yeni karakterin sneak peek'ini atamamıştım. Elimde başka yan hesap videosu vardı arkadaşlar. O yüzden şimdi videonun geri kalanında sizlere dün atamadığım yeni karakter Charlie'nin nasıl bir karakter olduğunu ve maçlarda ne kadar iş yaptığını, oynanış görüntülerini vesaire tüm detaylarıyla sunayım efendim. Güncellemeyle beraber gelen değişikliklere tekrardan göz atacağız ama arkadaşlar dün bildiğiniz gibi yeni karakter Charlie'nin videosunu paylaşamamıştım. Çünkü elimde başka bir video vardı. O yüzden bugün sizlere yeni karakter Charlie'yi bir göstermek istiyorum bu güncelleme videosunda. Hemen buraya girdiğimizde Brawl Pass kısmına, Brawl Pass'te arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi içerisini gösteriyorum. Şurada yine 2750 veriyor. Burada 1600 veriyor. Yani çok bir değişiklik yok mücevher anlamında arkadaşlar. Yeni karakter Charlie'nin 30. kademede verilirken biraz daha ilerlediğimizde ise arkadaşlar 70. kademede yine her zamanki gibi Gül Kız Charlie kostümü veriliyor. Karakterin arkadaşlar üzerine tıkladığımda burada gördüğünüz gibi alan kontrolcüsü bir karakter olduğu gözüküyor ve maksimum seviyesi için sağlığı 6600, hareket hızı normal, saldırısı yoyo diyor. Roket başına hasarı 1600, menzili uzun ve doldurma hızı yavaşmış. Süper ise Koza Charlie ileriye doğru bir saç demeti atar. Bu saç demeti isabet ettiği düşmanları koza şekline tarar ve onları saçtan koza yok edilene kadar etkisiz hale getirir. Koza sağlığı 8403, menzili de uzun diyor arkadaşlar. Yine kendisinin iki tane aksesuarı var. Birincisi örümcekler. Charlie yakındaki düşmanlarına doğru ilerleyen ve onlara saldıran 3 örümcek bırakıyor. Bence bu çok faydalı. Diğeri ise kişisel alan diyor. Charlie kendi etrafında bir koza örer ve toplam sağlığının %50 kadarı iyileşir diyor. Bence bu daha mantıklı gibi geldi arkadaşlar bana. İki tane de yıldız gücü var. Birincisi sindirim. Düşmanlar koza içinde oldukları sürece %50 sağlık kaybediyorlarmış. İkincisi de salgı. Koza 5 saniye arkasına bir salgı bırakıyor ve bu da üzerinden geçen düşmanları yavaşlatıyormuş. Bence ilk yıldız gücü de daha iyi. Hiper şarjı ise Koza yakınlardaki düşmanlara doğru ilerleyen ve onlara saldıran 3 tane örümcek bırakıyor. Yani aksesuarıyla aslında aynı. Ve hiper şarjının ismi istilaymış. Hızını %30, hasarını da %30 arttırıyormuş ve kalkanını da %10 arttırıyormuş efendim özelliğini, bunu da söyleyelim. Kostümü de arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi inanılmaz Charlie kostümü 29 elmasa satılıyor. İnanılmaz örümcek adama benziyor diyenler artı bir, bence benziyor. Arkadaşlar birincisi şunu söyleyeyim, Carl'a benziyor. Ama Carl hani sadece engellerden vurunca sekiyordu arkadaşlar. Bir rakibe vurduğunuzda sekmiyordu. Bunda tam tersi. Rakibe de vursanız bu şekilde geri sekiyor. Bu da onu peki nasıl bir konuma getiriyor hemen onu göstereceğim. Bu da onu arkadaşlar belki de oyundaki en güçlü karakter yapıyor. Nedenini de gösteriyorum. Sadece oto vuracağım. Bakın nasıl hızlı hızlı vuruyor. Abi şuraya bakar mısınız? Hani böyle bir şey var mı arkadaşlar?
Ya böyle bir şey var diyenler yazsın. Böyle bir şey var mı oğlum? Baksana nasıl vuruyor bak. Bak mermi de bitmiyor. Charlie mi be? Bence oyuna geldiğinde arkadaşlar şu kendi fikrimi de söyleyeyim. Ben birazcık karakteri de denedim tabi. VS'lerde vesaire güzel de bir VS videosu gelecek karakterle alakalı. Onu da kaçırmayın, mutlaka kanala abone olun. Bence bu oyunun en güçlü karakteri olmuş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani şu ana kadarki oyunun geldiğinde kesinlikle en güçlü karakteri olacak. Sağlığı da bu şekilde düşürüyor arkadaşlar. Mesela yıldız gücünden dolayı rakibinize ulti atarsanız eğer arkadaşlar rakibiniz koza içine giriyor. Rakibiniz koza içine girdiği zaman kendi kendine düşüyor yumurtanın, kozanın canı gördüğünüz gibi. Rakipten birisi de vurursa bunu açmak için o zaman da düşüyor ama bu şekilde kendine geldiğinde %50'de canı düşüyor arkadaşlar. Ve böyle 1600 1600 istediğiniz kadar vurabiliyorsunuz. Bakar mısınız? Böyle bir şey var mı? Bu nasıl karakter? Aksesuarın arkadaşlar şöyle 3 tane örümcek fırlatıyor. Mr. P'nin böcükleri gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hiper şarjında ise şöyle hiper şarjına basıp ultiye basarsanız arkadaşlar kendiliğinden gelen yine 3 tane örümceği var gördüğünüz gibi. Efendim karakter kıssadan ise bence şu an oyundaki en güçlü karakter olacak arkadaşlar. Oyuna geldiğinde açık aranda en güçlü karakter olacak. Rastgele bir şekilde bir de burada anlayın daha net diye arkadaşlar karakterin gücünü. Girdim. Aslında bize de uyan bir map burası. Birazcık açık bir map. Bakalım botlara karşı neler yapacağız. Bir görelim. Hızlısından hocam. Bu arada hala videoya like atmayı, kanala abone olmayan varsa arkadaşlar bunları yaparsa sevinirim. Gördüğünüz gibi Edgar kardeşimiz hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Sadece spamlasanız bile iş yaparsınız yani karakterle. Öyle bir karakter arkadaşlar. Şimdi mesela bak, bu hızlı kutu almasının yanı sıra aksesuarımı bırakacağım. Bunu dörtlü aksesuar da yapabilirsiniz. Rakipler neredeyse onlara doğru bir gideceğim arkadaşlar. Yön bulma açısından da güzel. Evet, buraya birisi girdi, gördüm. Hocam. Allah cezanı ya. Dur bir oğlum ya. Botçuk dur ya. Gideyim o Jessie'yi öldüreyim arkadaşlar. 3 tane yükü varmış. Abi karakterin mermisi çok hızlı doluyor yani sektiği için. İnanılmaz güçlü yapıyordu bunu. Abi böyle bir şey yok yani, olamaz abi. Çok güçlü karakter ya. O ne lan? Lan ben onu bizim adam zannettim, pardon. Pardon, gel buraya, gel gel. Evet, şuna bir Ü yapacağım arkadaşlar. Karakterin en büyük olayını göstereceğim. Ü. Çocuklar doğacak az sonra, saldırın saldırın. Karakter acayip güçlü arkadaşlar. Başka hiçbir şey demeyeceğim. Karakter gerçekten çok acayip güçlü efendim. Evet, Supercell'in bizlere sağlamış olduğu test hesabında size Charlie'yi de kaba taslak bir şekilde gösterdim ve sizlere de çok güçlü olduğunu söyledim arkadaşlar. Şimdi güncellemeyle beraber gelen değişikliklere tekrardan bir geri dönelim. Evet, video bu şekildeydi arkadaşlar. Siz bunu izlediğinizde dediğim gibi bakım molası bitmiş de olabilir ama hep beraber göreceğiz. Umarım da bölümü beğenmişsinizdir. Başka Brawl Stars bölümlerine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.